Bugün Robotcraft'ı yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Bugün ben bu arada Bulkhead'e bir dönüş yaptım. Artık Bulkhead olarak takılacağım biraz daha. Ve görebilirsiniz. Hop. Canlar, bugün ne yapacağız? Bugün düşmanlarımızı tehdit edeceğiz. Bu arada şöyle bir şey yaptık. Bu direkt bu makineye yolluyor. Size bu makineden elde ettiğimiz verimi göstereyim canlar. Bakın. Her saniye bir maden. 12 demir. 13 demir. Bir şey uçuyor etrafımda benim. Oo, Yusuf Emir roket olmuş. Yusuf Emir uçuyor ya. Oo.
Yok.
Ne oldun sen?
Star Screen miydi? Neydi bu ya?
Hatırlıyorum ben bunun tipini ya.
Smart Screen miydi? Star Scream galiba ismi.
Hatırlıyorum ben bunu şeyden. Tamam.
Bak bu mesela ilkinde midesi bulanmadı, üçüncüde midesi bulandı.
Canlar. Çok yememek lazımmış. Bu arada uyuyalım ya. Ben bir uyuyayım. Şimdi canlar bugün ne yapıyoruz? Bakın bugün yapacağımız şey çok riskli.
Allah.
Bak cidden söylüyorum. Çok riskli. İşe yarar mı yaramaz mı? Yani şöyle söyleyeyim. Riskten dolayı canlar seri bitebilir. Hani onu söylemezsem eksik olur bu arada. Et Gladen. Aha bu. Canlar bugün Omega misil yapacağız. Ben hemen yapıma başlıyorum ufak ufak. Şimdi canlar eksiklerimizi önce bir kapatalım. Nelerimiz eksik, nelerimiz var.
Kapat bakayım.
He, bizim Nether Star'a ihtiyacımız var Yusuf Emir.
Nether Star'ı nasıl toplayacağız? Wither keseceğiz. Wither kestik biz.
Kestik de o Nether Star'ı ben harcadım ya şeye.
Ne yaptın o? Ne yaptın onu?
Oğlum Megatron'a dönüşmek için kullanmıştık. Optimus Prime'a dönüşmek için kullanmıştık.
Niye öyle bir şey yaptın?
Ya ne yapayım başka oğlum?
Yazıklar olsun sana.
Bu arada canlar direkt kafadan 3-4 stack copper'ımız var ya. Mükemmel. Şunları bir atalım.
Bravo. Seni tebrik ederim.
Copper'larımız ısınsın. Canlar rüzgar gülü sayısını aşırı arttırdık. Artık hayvan gibi maden geldiği için hiç zorlamıyor bizi. Bakın birkaç dakikada sizle konuşuyorum ve gelen madenleri şöyle göstereyim. Canlar bunu şöyle ayarlıyormuşsunuz. Şöyle reset diyeyim, config diyeyim. Maden şeklinde buna tanıtmanız lazımmış. Yani şunlar bir işe yaramadı. Onu söyleyeyim. Yani şunlar bir işe yaramadı. Şunları okutmamız lazımmış. Ya şu an start dediğim zaman alan içinde 4700 adet maden var. İş koyduklarım arasında. 4729. Bakın tek tek buluyor. Mükemmel verimli bir makine ya. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Şu an full maden topluyor bana.
Harika.
Hemen canlar kapırlarımız. Barutlarımız. Hop hop. Bence yeni bir silah yapma zamanımız geldi Yusuf Emir ya. Ne dersin?
Ne yapacaksın?
Vallahi şu an bakıyorum. QBZ 95.
Nasıl iyi silah mı?
Demir, altın, lapis, odun.
Lapisimiz var, demirimiz var. Odunumuz sen toplarsın.
Evet. Demir, altın, demir. Logomuz vardı burada, aynen var. Sana da yapayım mı? Sen istiyorsan kendi istediğin bir silaha bak, bana onu söyle.
İstediğim silah yapacağım mı?
İstediğin silah yapabilirsin, evet.
Bir düşüneyim.
Canlar ben bunu yapacağım. Bu 5.8.
Modun adı ne? Nereden bakacağım?
Neredesin sen? Eve gel.
Ben mi yanına geleyim?
Evet, eve gelmen lazım. Canlar bu arada güzel silah. Evet güzel. Ama işte vurması biraz zor ya. Elimden dolayı göremiyorum. Heh.
Nerede bakayım?
İşte şu en soldaki makineye tıkla. Oradan istediğin bir şeyi seç.
Oo.
İstediğin bir şeyi seç. Bu arada canlar burada böyle bir şeyler var ama ne olduğunu anlamadım. Bu arada gene shift'e basılı kalmış oyunun. Bana gerekli malzemeleri söyle, ben alayım. Şu an şeyin oradayım çünkü.
Bunu mu yapsam ya? Rifle mı? Bence rifle'ım var benim. O yüzden ben sniper istiyorum.
Tamam.
Şey istiyorum. AVM. 10 elmas, 5 blaze rod, 50 gold, 200 demir istiyor.
Tamam. Bak dur dur dur. 10 elmas.
50 gold,
Tamam.
200 demir.
Ha, orada biraz sıvıyoruz, bekleyeceksin. Aa. Lan demiri alamıyorum. Niye? Ana. Lan demiri alamıyorum.
Nasıl alamıyorum?
İlk defa böyle bir sıkıntı yaşıyorum ha. Alamıyorum, izin vermiyor. Alsana oradaki demirleri. Sen alabiliyor musun?
İzin alamıyorum.
Bir sıkıntı var, o neden kaynaklı? Şurada mı acaba gene problem? Bakayım. Genelde hep burada problem çıkıyor çünkü. Yo, demir burada da değil. Acaba bizde olmayan demirleri mi gösteriyor fazladan? Bu arada shift'e bas, bak gene shift'e basılı kalmış.
Ama o da çok saçma değil mi?
Heh, tamam. Bir bug'da kaldı galiba o, çok çözemedim ama. Demirlerimi alayım. 200 demir mi demiştin sen? Ne yapıyorsun lan?
Bomba.
Al. Etraf patlatmıyorsun değil mi sen?
Yok.
Ha iyi. Oo Hüseyin elinde matkap var. Vurayım mı birkaç buraya bakayım. Oha.
Oha.
Oğlum çok iyi lan. <laughs> Oğlum fazla iyi. Kaç vuruyorum şu an?
Çok vuruyorsun oğlum. 2,5 vuruyorsun en az.
Tamam o zaman daha vurmayayım. Şimdi benim daha canımın yarısı var.
Senin kaç canın kaldı? Eyvah eyvah.
Şimdi energon mu yiyorduk bunun için biz ya? Evet, şu sentetik energonu yiyelim.
Energon yine mide bulandırıyor da.
Ben de bulandırmıyor. Sen şeysin ya.
Yazıklar olsun.
Otobot değilsin ya.
Yazıklar olsun.
Allah Allah, bir sıkıntı var. Normalde bu demiri bize vermesi lazım. Hüseyin al bakayım. Şuradan 128 demir.
Yetmiyor ki 128 demir.
Dur ayarlayacağız onu. Bir de Blaze Rod mu istiyordun sen?
5 tane Blaze Rod.
Blaze Rod'umuz yok.
Tamam ben gidip toplarım.
Ben de gideceğim birazdan Nether'a. Wither avlamak için.
İyi o zaman sen topla.
Ha, ben toplarım. Ben şimdi buna mermi üreteceğim. 5.8 milimetrelik bir mermi istiyormuş benim silahım. DPB 87 mi? Evet. Bakır ve tam aynı malzemeleri istiyor gene. Copper.
Tamam.
Gunpowder. <coughs> Nefesim kesildi.
Olur öyle.
Hop. Can üretebildiğimiz kadar üretelim. Ben şimdi Nether'a gideceğim canlar ayaküstü. Şunları atalım. Netherite kazmamız var. Yenileyelim. Güzel. Uçamayacağım ama. Yani öyle bir sıkıntımız var. Aa, midem bulanmaya başladı yine. Evet.
Portalı kırdım kazara. Ben şöyle dönüşeyim de.
Harika.
Heh, şöyle gideyim ya. Şimdi Flint and Steel. Hop hop gidelim. <laughs> Yani böyle gideceğim, başka çarem yok. Hadi bakalım. Yani Nether'da eskisi kadar bizim böyle sinirimizi bozacak yaratık yok. O kurduğum hatalı moddan sonra bir rahatladık. Ver bakalım şu şeyleri. Buradan yukarı çıkmak işkence canlar bir süre. Hadi. Tamam. Şöyle. Şöyle çaktırmadan yandan yandan giderim ben.
Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi şuna bir dönüşelim. Canlar böyle gezeceğiz ya. Başka çaremiz yok yani. He, ama burada değil. Dur, nerede? Canlar en iyi burada Wither iskeletler ve Blaze'ler vardı. Blaze'in sözünü de verdik Yusuf Emir'e o kadar. Avlayacağız.
Ya işte. Söz veriyorsun ama toplamazsan yazıklar olsun yani.
Şunda, oo, bu arada bir şey diyeyim mi? Benim şu anki silah fazla vuruyor. Yalnız bize looting'li bir kılıç lazım.
Ne aldın ki sen?
Onu ben sana söyleyeyim. Looting'li bir kılıç lazım. Böyle olmaz.
Yaparsın.
Sen üretsen, senin levelin yok mu? Allah.
Levelim gözükmüyor. Ölmem lazım galiba.
Yani şu an tamam.
Oğlum levelim yok gözükmüyor la. Kaç olduğunu bilmiyorum ama bence 30... Ama end kestik.
Şunları bir öldürelim. Ya bence de kestiğimizi hatırlıyorum ama bende de geçen bölüm çok harcadım ben. Geçen bölüm çok fazla gitti ben şey yapacağım diye. Looting'de kılıç yapıcı şey Fortune'u kazma yapacağım diye.
Dur bakayım.
Şunu bir öldürelim.
Dur bakayım.
Şimdi canım full Wither Skeleton'la uğraşıyoruz şu an aslında ya. Şunu öldüreceğim. Obo obo obo, hemen gelme, hemen gelme. Tamam. Wither kafası kolay kolay düşmeyecek biliyorum ama. Hatta düşmedi bile hala. Hop hop hop. Tamam. Bakayım, harbiden düşmedi.
Al.
Fortune'lu şey looting'li kazma yaptın mı? Şey kılıç yaptın mı?
Al.
Sen mükemmelsin. Adama tekte çıkmış. Ben sabaha kadar uğraşmıştım.
Vallahi tekte çıktı, çok iyi oldu.
Sen 5 tane mi Blaze Rod istiyordun?
Uğraşmadım. 5.
Bende var bu arada, istiyorsan gel al.
Sen gelince yaparız ya. Öyle acil değil şu an abi yani.
Tamam o zaman. Hadi bakalım. Güzel. Bunun sharpness olması da iyi olmuş ya. Uğraştırmıyor. Hop. Herhalde aralarında en çok Megatron. Bu canlar sentetik energon tüketiyordu ya. Bakalım. Ya bebek piglin yürü git, gözünü seveyim ya. Öldürelim. Bu arada Hüseyin bence gel al. Sen de Wither kafası toplamaya gel. Al şunları.
Ver bakayım bana.
Al. Ben tek başıma toplayacağıma inanmıyorum çünkü bu kadar. Kolay kolay çıkmaz o kafa. Biz daha önce nasıl o kadar fazla Wither kafası çıkarttık ya.
Bilmiyorum ki.
Şu an yardıralım şuradan. Burası sonmuş.
Bunun mermisi ne? Nokta 38, 338.
Üzerinde yazar. Ya vuruyor muyum vurmuyor muyum bilmeden sıkıyorum bu arada. Heh, bu formda biraz zor anlaşılıyor canlar. Aha o 3 tane Wither. 4 tane Wither iskelet. 0 kafa. 0 kafa. 0 0. Oğlum nazar değmesin. Bir tane bile kafa düşüremedim ha. Ben sana TP oluyorum.
Ben senin oradayım zaten.
Heh, al şu kılıcı. Sana kolay gelsin. Oha!
Ne oluyor öyle?
Hüseyin sen 3 tane Wither kafası bul. Wither kafası yok mu bizde ya? Yok. Sen Wither kafası bul. Ben de şu Omega roketinin yapımına başlayayım.
Tamam.
Şimdi canlar bunun için thruster'a ihtiyacımız var. Bunun için taşı...
Oğlum oha şansa bak, çıktı bir tane.
Ya manyak oğlum bak. Canlar beni biliyorsunuz.
Oğlum rastgele 3 tane vardı, sıktım çıktı bir tane ki yani silahla sıktım bir de şeyle de değil.
Bende çıkmaz zaten. Bende çıkmaz.
Sen de hiç mi bulamadın sen?
Sıfır oğlum.
Oğlum bununla mı uğraşıyorsun gün ya?
Oğlum senin tek işin o zaten şu an.
Ne fark ediyor?
Hadi bakalım. Şu Omega roketini yapmak istiyorum ya. Şimdi canlar stone'larımız geliyor. Bunlarla şundan 2 tane üreteceğiz. Tamam. Hemen Omega misil. Şundan 3 tane üretecek. Yo bitti tamam bu kadar. Demirimiz yok. Harbiden yok. Bunları alamıyoruz bu arada canlar ya. Buna da bir sıkıntı var.
Olur öyle.
Bug'a girmiş olabilir. Söktak yapayım bakayım çipleri. Bazen oluyor çünkü öyle ufak tefek bug'lar. Evet gittiler bu arada. Çipi tak çıkar yapınca düzeldi. Demirler gözükmüyor artık. Bakayım. Aynen. Onlar bizde yokmuş zaten Yusuf Emir.
Tamam.
Bizde yokmuş zaten onlar. Hop. Güzel. 7 tane demirden 20 demir elde ettik. Ama bu taşlar ısınıyor. Hala demirler ısınıyor mu? Hala demirler ısınıyor zaten. Güzel. Mesela canlar bakın şu an 15 dakika oldu. 15 dakikada ne kadar malzeme toplamışım? Al işte. <gasps> 5 elmas.
Ne kadar toplamışsın?
5 tane elmas. 2 stack kömür. 1 stack demir. 6, 7 stack bakır. 60 lapis. Her şeyden 1 stack. Bütün madenlerden de birer stack. Ya işte 15 dakika yani. Oyunu AFK bırakıp gitsem sen düşün. <laughs> Güzel güzel. Bu ne nanomalit? Bunlarla yapıyoruz da cana. Buna bizim bir işimize yaramıyor ya. Biz otobotlara ve şeylere dönüştüğümüz için çok mantıklı olmuyor. Ama şunu üretmek isterim ya. Brute. Brute Vest, Brute Helmet, Brute Boots, Brute Leggings. Tabii onun için de bunu istiyorsun. Bu için de obsidian istiyor. Yok öyle obsidian vermek. Obsidian vermem. Geçeceksin onu. Armor stand yapalım bir tane. Ben merak ettim çünkü şu zırhı. Neye benziyor görmek istiyorum.
Gör bakayım.
Bakalım. Yani mükemmel değil ama güzelmiş yani. Kötü de değilmiş. Şimdi Omega.
E çık artık.
Hop. Can Thruster'ı yaptık. Şunu üreteceğiz. Bunun için Observer. Bunun için Kompas. Bunun için Demir Nugget. Tamam. Navigation'da hazır. Şimdi bu sıkıntı. Bunun için Netherite'e ihtiyacımız var. İki tane daha Netherite ürettim. Tamam. Bir tek Wither kafası ihtiyacımız var. O da sende zaten. Şuradan misil yazarsam.
Ne bende?
Şimdi canlar bu arada dürüst olayım mı size? Ben bunun kullanmayı bilmiyorum. Çalışma şeklini biliyorum.
Aha.
Ama atıyorum belli bir koordinata gitsin diye ayarlamayı bilmiyorum. Onu söyleyeyim peşin peşin. Hani belli bir yere yollayamam. Omega. Aynen bir tek Wither kafası eksik. Ben de geleyim Nether'a, elimdekilerle biraz avlarım belki. Kaç tane topladın?
Aa, toplayamadım.
Bir tane demiştin en son.
Ha işte bir tane işte oğlum, en sonunda ondan sonra bir daha toplayamadım.
Evet burada biraz.
Eyvah eyvah.
Tamam şöyle bir <laughs> buna dönüşeyim de. Evet, sıfır Wither kafasıyla devam ediyoruz mesaimize.
Harika harika. Lizita Lizita.
O şurada bayağı var canlar, oraya gitmem lazım.
<clears throat> Evet, Yusuf tabi uçuyor. Paşam rahat.
Sen ağlıyor musun? Bana mı öyle geldi?
Yok canım, ne alakası var, kolay gelsin. Selam vermeye geldik.
İki tane oldu.
Allah!
İki tane oldu.
Dur yanıyorum. Tamam güzel, ben de bir tane bulursam.
Dayı bir tane sen topla. Hepsini ben mi toplayayım, bu ne?
Oğlum uğraşıyorum, ne yapayım?
Oğlum bak Blazer tek yersiniz. Tek yersiniz Blazer. Gidin oluş.
Şu an taba bastım. Haritada bir yerde belki bulurum diye de.
Bak bana hala bana şey atıyor.
Hani direkt Wither kafası olarak drop da gelmemiş. Blaze'lere ayar olduğum kadar hiçbir canlı ayar olmuyor Minecraft'ta ya.
Ben de.
Burada da yok. Kömür geliyor. Kömür olur mu?
Aynen olur.
Teşekkürler. Oğlum otobot olarak Nether'a gelip elimdeki taramalı tüfekle Wither kafası avlıyorum. Bundan daha salakça bir komboyu kimse sayamaz bana. Yani bak. <laughs> Yemin ediyorum bunun ötesi yok, ben söyleyeyim. Cidden yok yani bunun ötesi. Aa şurada iki tane Wither. Selamlar. Adamda looting 3 basılı kılıç var tabi, ona gelir bana gelmez ki. Oo uçuyoruz.
Ne alakası var? Oğlum ona da bende looting var ya, sen niye ona dokunuyorsun?
Öldürdüm. İtlik.
Aferin.
Evet burada bulamadım. Nerede? Şurada varlar. Ay kafama tüküreyim. Dur gelme. Tamam.
Artık yeter.
Yetmez. Oha. Oğlum. <laughs> Robotcraft'ı buldum kazara.
O ne lan?
Ya sen daha önce bunun böceğini bulursan getir demiştim, hatırlıyor musun? Onun sinekli versiyonunu buldum.
Hayır. Aha buldum.
Buldun mu?
Evet.
Güzel, eve dönelim. Hop. Bop. Bop. Şimdi güzel. Ver bakalım bana ne... Aa, Wither keseceğiz değil mi?
Nasıl ölmedin?
50... Daha yeni doğdum yani. Ver bana. Ruh kumunu getireyim ben.
Nasıl ölmedin?
Lan yeni doğdum ya.
Evet, öyleymiş.
Soul Sand. Ruh kumumuz yok. Dur getiriyorum.
Nasıl yok?
Dur getiriyorum. 2 dakikaya getiririm. Mermilerini hazırla, ben mermisizim, haberin olsun.
Onu sen buldun. Eyvah eyvah.
Benim mermim yok. Sana güveniyorum şu an. Beni farklı bir yerde misin?
Ben de sana güveniyordum.
Bana niye güveniyorsun? Elinde AVM olan benim sanki.
Ne alakası var?
Oo bir şey diyeyim mi Yusuf Emir?
Heh.
Buradaki askerler katliam yapmış oğlum burada.
Olur öyle arada.
Harbi diyorum, baya baya Piglin falan avlamışlar. Hazır mısın?
Hazırım.
Gel bakayım şöyle. Dur, otobot yüzemiyor. Otobot üzgün. Heh, şöyle gidelim bakalım.
Tam burası iyi.
Şu tepeye koyacağım ya. Bu askerlerle aynı mesafede olmasın. Sıkıyor sonra. Heh, şimdi Hüseyin Emir AVM'yi hazırla. Mermim yok benim, peşi peşi söyledim bak sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sık. Evet.
Bekle, sakin.
Evet. Evet, teşekkürler. Tek attığı için Yusuf Emir'e teşekkür ederiz.
Geldi mi?
Şimdi Yusuf Emir gel bakalım.
Heh.
Şimdi Nether Star yaptık. Canlar geliyor. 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 Oyunun en güçlü roketi. Yusuf Emir.
Heh.
Elimde.
Göster bak.
Bak. Bak. Oğlum.
Oha.
Şunun Lan ne? Ne yaptın oğlum?
Oğlum ne oldu?
Lan onun yanına redstone konur mu?
Oğlum oyun gitti lan.
Oğlum onun yanına redstone konur mu? Sen manyak mısın?
Oğlum her şey gitti lan.
Ne bekliyorsun?
Oğlum hala patlıyor ha.
Oğlum Allah seni bildiği gibi yapsın emi.
Olsun be.
Adam dinamitin yanına tetikleyici koydu ya.
Yeniden yaparız. Ama ne bileyim çalışacağını. Denedim sadece. Çalıştı ama.
Sence? Ya.
Yok yok bak burası çok güzel oldu ha. Bak tam böyle şey yazlık yer gibi oldu.
Oğlum bu arada hala yayılıyor.
Evet. Hala patlıyor.
Oyunun en güçlü oğlum bir şey diyeyim mi? Haritada mushroom oo tamam. Tamam dur.
Baksana oğlum mahvetti ortalığı.
Ya oğlum. Bu ne zaman duracak? Oyun lagda mı bu arada?
Bu bence laglandı bu arada. Takılıyor bazen oyun.
Oyun lagda değil bu arada bende, biliyor musun? Yakında mı gitmem lazım?
İçine doğru girsem içinde artık bence durdu patlaması. İçine falan gidiyorum, hiçbir şey olmuyor.
Lagı geçti. <laughs>
Gitti. Gayet güzel. Baksana şuraya.
Ya geri zekalı herif.
Oğlum burada var ya bir nükleer testler yaparız, senin aklın hayalin şaşar.
Oğlum miner gitti. Fırınlar gitti. Kurduğu sistem gitti.
Ya yaparız tekrar. Sen ne var ya?
Bir şey geldi envanterime. Burada bir blok düştü.
Başım dönüyor la.
Ben döndüreceğim senin başını.
Oğlum başım dönüyor.
Yalnız şu kırılmayan tahtalara da hayrı ve helal olsun bu arada. Onlar nasıl kırılmadığı için fikrim yok.
Nasıl ölmedin?
Ya canım full çünkü. Geri zekalı.
Güzel.
Ta neredesin? Canlar yani map'i açarsam. Ya adam oyundaki en güçlü nükleerin yanına redstone koydu.
Ha.
<laughs> Mal.